Evet, bu evde korku olduğunu söyleniyor. Korkulu ev olduğu söyleniyor. Şu anda arkadaşlar içeri gireceğiz ve içerisi nasılmış kontrol edeceğiz. Daha önceden burada inşaat yarım kalmış ve birçok satılan kişiler ölmüş. Ve şu anda biz bu korkulu eve giriş yapacağız şu anda. Şu anda ilerliyoruz.
Hakikaten ya.
Evet, şu anda içeri giriyoruz. Burada cinlerin vesaire olduklarını söyleniyor. Biz de arkadaşlar toplanmış bulunmaktayız. Şöyle şimdi hep birlikte içeri giriyoruz. Evet, burası bir yıkıntı harabe şeklinde. Yani şu duvarda kan, kan izleri görüyorsunuz. Şöyle.
Evet, gördüğünüz gibi.
Neden yandı?
Hayır ya, burada
Evet. Burası da yıkıntı harabe haline gelmiş. Bilmiyoruz, terk edilmiş. Sahiplerinin arka arkaya öldüğü söyleniyor bu yıkıntı şato için. İlk sahibi yabancı İngiliz olduğu söyleniyor.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda aşağı iniyoruz.
Evet. Evet, şu anda aşağıdaki yere doğru ilerliyoruz.
Evet arkadaşlar, gelin.
Buranın korkulu, üç harflerin olduğu söyleniyor ama biz de şu anda odaları tek tek dolaşıyoruz. Terk edilmiş bir harabe. Işık açacak mısınız? Var mı ışık? Kimde var?
Nereden?
Buradan, burası merdiven altı, burası değil. Evet, diğer taraftan.
Evet abi, gelin.
Devam ediyoruz.
Devam ediyoruz aşağıya.
Evet. Biz de bilmiyoruz.
Gelin.
Burası için çok rivayet ve söylentiler var. Burası bir e, çok karanlık. Evet, duvarda ne, ne olduğu belirsiz. Her an her şey çıkabilir. Çok yani tehlikeli bir yer gözüküyor. Şu duvardaki duvardaki kan izlerini görüyorsunuz. Bu kan izleri. Burada yani cin ve perilerin insanlara saldırdığı söyleniyor.
Düşecek.
Burası çok karanlık. Aşağıda yerler var ama biz gitmekten korkuyoruz. O yüzden buraya kadar e, bırakıyoruz şu anda.
Yoktu burada.
Vardı.
Yoktu.
Vardı ya.
Üstümüze yıkılmaz değil mi burası?
Yok, yıkamaz arkadaşlar. Evet. Şimdi şu anda dış cepheyi geziyoruz. Bir dakika geliyorum, bir dakika.
Ha orası bak.
Burası havuz şeklinde yapılmış ama şu anda tabii burası harabe yıkıntı halinde.
Şurada bir delik var la.
Metin abi.
Evet, şu anda üst katlara çıkıyoruz. Alttaki yerleri bıraktık. Çünkü giremiyoruz.
Ben geliyorum ölme ya.
E, e, bayağı bir korkuladık hepimiz.
Birleştiriyorsun işte. Gel gel.
Metin abi orada bak. Gelin şimdi gittiği yeri göstereceğim. Gelin.
Evet, şu anda buraya geldik. Şu arka tarafta bir yer var. Ee, buranın çatıları sürekli uçmuş durumda. Burada sürekli tadilat çalışmaları yapılmış. Ama tabii burasında şöyle bir durum var. Ee, burasında ilk sahibi e, burada bu odada ölmüş, burada ölmüş. Bu çatıyı ustalar sürekli yapıyormuş. Rüzgar yok, bir şey yok. Ertesi gün geldiklerinde hiç yapılmamış gibi kırılmış ve dökülmüş oluyor. Öyle oluyormuş yani. Öyle anlatıyorlar daha doğrusu. Bu, bu şekilde sürekli tekrarlanmış. E, defalarca tekrarlanmış ve en sonunda da burayı alan karı koca yabancı sahipleri burada ölmüş. Ve sonrasında tekrardan yine yeni bir e, sahibi satın almış burayı. Satın aldıktan sonra yine aynı şekilde burada yangınlar devam etmiş. Göçüntüler, yıkıntılar ve ardı arkası kesilmemiş. Görüntü ve yıkıkların. Bu şekilde devam etmiş. Yani burası inanılmaz bir şekilde, esrarengiz bir şekilde artık bilmiyoruz. E, e, cinler mi var? Artık yani rivayete göre öyle. Uzun, uzun zamanda da bu şekilde. Ve sonraki sahibi de yangın falan çıktıktan sonra, korkulu şeyler olduktan sonra burayı bırakıp kaçıyor. Yıllarda, yıllarda burası bu şekilde kalıyor.
Böyle kalıyor yani. İçindekileri çalıyorlar, eşyaları.
Evet arkadaşlar anlatıyor. İçindekiler çalınıyormuş sürekli. Ve e, burada e, birçok insana da görünmeyen şeyler olduğundan dolayı kimse girmeye cesaret edilemeyen bir yer. Ama biz geldik kalabalık bir şekilde. Tabii birçok yere de giremedik şu anda. Şu anda tekrardan devam ediyoruz diğer odalarını gezmeye. Burası yani e, görünenden çok fazla. E, biz şu anda her yerini size anlatsak saatler sürecek. Burası şato gibi. Büyük bir kale. Şato gibi. Şimdi en üst kata çıkacağız. Görüyorsunuz tadilat halinde kalmış. Kaç tane oda var. Her yerde bir oda var. Yani burayı gezmeye kalksak bir saatten fazla sürer. Detaylı şekilde anlatsak sizlere.
Buradan çıkacağız. Şuradan.
Buradan evet tamam, buradan çıkıyoruz. Buralar bu şekilde çok kötü bir hale gelmiş.
Kerimoğlu yazıktır bak.
Burası tam bir şato, büyük bir kale mantığıyla yapılmış. Üst kata çıkıyorsunuz. Kale gibi iç mimar dekorları var. Gözetleme kulesi var. Oh, burası terk edilmiş bir yer.
Kuzenler grup.
Görüyorsunuz kale gibi. Duvarları
Kuzen grup. Kuzenler grup.
duvarları kale gibi. Yapım bu şekilde. Yükseklik nereden baksanız en az altmış yetmiş metre. Kale gibi burası ve kuş bakışı izleyebiliyorsunuz. Evet. Burası Dalaman'a bağlı bir e, köy diyebiliriz. Dağ evleri var diyebiliriz.
Karı koca yabancı. Ne diyelim? Babandan az daha büyük diyelim.
Evet.
Karı koca yabancı.
Bak sus, bir şey anlatıyor.
Tamam mı?
Bir şey anlatıyorsun.
Bunlar yaptırıyorlar.
Evet.
Geliyorlar. Burada ilk yangın çıkmış.
Burada değil mi?
Burada.
Çatıda başlamış.
Heh, hayır burada değil.
Alttan.
Oradan beri geliyor, bu ev yanıyor.
Hı hı.
Bu evi tadilata alıyorlar.
Yani yangın dış
Hı hı.
Ha, evet, dış etkenden dolayı yanıyor.
etkenden dolayı yanıyor.
Tadilata alıyorlar.
Hı hı.
O yan tarafa da ek yapalım diyorlar.
Evet.
Şurayı yani yapalım diyorlar.
Evet.
Ardından e, orayı yapıyorlar mesela. Ertesi gün sabah geldiklerinde orayı yıkık oluyor.
Her gün bu tekrar ediyor.
Evet, tekrar etmiş. Sonra neyse altı geçiyorlar. Olmuyor. En sonunda sahipleri burada ölüyor. Ama bu evin geri kalanı içi yapıyorlar. Orayı da ek yaptırmak istiyorlar. Sahipleri burada gece ölüyor sabah. Sabah ustalar buluyor.
Burada ölü bulunuyorlar gece.
Ölü bulunuyor. İkisi de.
İkisi de. Ama sebep, sebep belirsiz.
Evet. Belirsiz, bilinmiyor. Ardından yeni bir sahibi alıyor. Yabancı. O da yabancı.
Evet.
O buralara e, şey yaptırıyor işte. Her yerini yenileyeyim diyor. Şey yapıyor.
Şu alt, alt kısmına falan değil mi? Komple havuz falan.
Aynen şuraları.
Evet.
Bak şuraya gel abi.
Hı hı.
Dediğim gibi şu yıkık yeri mesela.
Evet.
Şurası bölme ayrıyetten, orası yeni yapılıyor. Yapılırken e, değişik olaylar oluyor.
Yani böyle akıl almaz değil mi?
Akıl almaz olaylar oluyor.
Cinler periler gibi şeyler.
Heh, sahibi burayı bıraktıysa kaçıyor.
Kaçıyor değil mi? Bir daha kimse uğramıyor buraya.
Kimse uğramıyor. İçindeki malzemeler de çalınıyor. Ne bulduysa işe yaradıkları hurdacılar. İşte işine yarayan kalorifer kazanları, borular, ha.
Herkes, köy halkı vesaire.
İşine yarayan herkese almış gitmiş yani. Aha.
Evet.
Güneş enerjisi. Onu bile çalıyorlar yani.
Sonra bir daha burayı kimse satın almıyor değil mi?
Satın almıyor. Böyle kalıyor.
Öyle kalıyor. Şu anda sahibi belirsiz değil mi?
Yok.
Sahip yok.
Sahip yok.
Evet.
Buyur abi.
Evet, siz de dinlediniz. Arkadaşlar anlattı aynı zamanda. Burası gerçekten yani e, kimsenin uğramadığı ve gerçekten de korkularla dolu bir yer. Anladığımız kadarıyla.
Burası abi yeni yapılıyor bak.
Evet. Evet, burada kalıntılar görüyoruz. Şu şekilde. Ha, burası çok böyle kalmış inşaat hali.
Bura e, yeni yapılıyor yani. Ek yapılıyor burası abi.
Hı hı.
Ek yapılırken
İstersen bak şunları da çek. Yangın falan dedik ya.
Evet, görüyorsunuz. Arkadaşlar da gösterdiği gibi kalıntılar var burada. Yanmış tekrardan. İkinci sahibi de kaçmış zaten.
ek yapılırken o
Sürekli bir sorun çıkıyor. Sürekli bir şeyler buranın yapılmasına izin vermiyor. Öyle bir durum var.
ustalar e, bırakıp kaçıyor. En sonunda sahibi de gece uyuyamıyor burada, rahatsız oluyor, şey oluyor. Büyük bir musallat olmaya çalışmışlar. Ondan sonra kaçıyor işte sahibi de. Ondan sonra sahipsiz köylüler, e, hurdacılar işe yarayan şeyleri alıyorlarmış.
Evet.
Al, e, girdik zaten. Bu kadar abi. Bir de garaj.